Muhalefet partisini oluşturan siyasi parti liderlerinin zaman zaman çıkıp konuşmalarını dinleyince çok hayıflanıyorum. Hatta kendime kızıyorum. Lan arkadaş, bunlar siyaset yapıyorsa ben bugüne kadar niye kendime bir parti kurmadım? Niye siyasetin içerisinde aktif bir şekilde rol almadım? Ne bileyim, bir öz parti yapabilirdim yani. E öyle kolay mı demeyin. Gerçekten bu ülkede siyasi parti kurmak ve onun genel başkanı olmaktan daha basit bir şey yok. Hiçbir şey olmasam bile Ali Babacan'dan daha karakterli bir siyasetçi olurdum. Hatırlayın, Kemal Kılıçdaroğlu Ali Babacan'la ilgili demedik kelime bırakmadı. C H P'liler ona Ali Bebecan diyorlardı. Ancak o gidip kendisine imtiyaz sunan Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet ederek Kemal Kılıçdaroğlu'nun koluna girdi. Ya da Ahmet Davutoğlu'ndan daha kallafi bir siyasetçi olurdu. En azından sözümü tutardım. Hatırlayın, bu can bu bedende durduğu sürece hiç kimse bana Sayın Recep Tayyip Erdoğan ailesi ve AK Parti'nin aleyhinde tek bir cümle kullandırmaz. Ne oldu? Tam tersi hareket etti. Ben onu Dışişleri Bakanı'ndan saymıyorum diye kendisine hakaret eden Kemal Kılıçdaroğlu'nun oluşturmuş olduğu masaya koştura koştura gitti. Ya da Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'ndan daha iyi bir siyasetçi olduğumu iddia ediyorum. Ya gençse ondan gencim. Kelime ise ondan daha güzel sözler söylüyorum. Ülkenin menfaatine olan şeylere alkış tutuyorum. Ya yol yapıldı itiraz etti. Cami yapıldı itiraz etti. Ki lider diye ömrünü dizinin dibinde çürütmüş olduğu rahmetli Necmettin Erbakan'ın dini bütün bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz. Buna rağmen camiye itiraz etti. Neymiş? Çamlıca Camisi'ne gerek yok. E be mübarek, bir ayağın çukurda, yarın öbür gün o camiye seni getirecekler. Millet senin için efendime söyleyeyim rahmet okuyacak. Ya camiye karşı olan bir insanın beş vakit namaz kılması hakikaten <laughs> evlere şenlik ya. Çıkıp bunu söyledi ya. Hadi diyelim ki bu üç dört siyasi parti lideri beni cebinden çıkarsın. Ben yanılıyor olayım. E peki Hüseyin Baş kadar da mı edemem? Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş. İşte ben bu delikanlıyı hakikaten cebimden çıkarırdım. Ya Osmanlı İmparatorluğu'na itiraz edip Atatürk'ü öven bir zihniyetin babadan oğula parti devşirmesini de ben bunlarda gördüm. Bağımsız Türkiye Partisi babası Haydar Baş'ın mirası olarak kendisine kaldı. Hani babadan evlada miras kalır, evlat o mirası alır, bir tık yukarı çıkarır. Onun için de dönüp derler ki boynuz kulağa geçer diye. Ancak Hüseyin Baş partisini baş aşağı uçuruma doğru sürüklüyor. Geçenlerde çıkmış Tayyip Bey'in damadı Selçuk Bayraktar'ın vergi rekortmenliğini eleştiriyor. Ya bir kere Hüseyin Baş'ın Selçuk Bayraktar ya da Haluk Bayraktar'la ilgili söz söyleme hakkı yok. Çünkü onlar babalarından miras kalan şirketleri uzaya çıkardılar. Ne diyor Hüseyin Baş? Cumhurbaşkanının damadı olursan vergi rekortmeni olursun tabii ki. Vallahi Hüseyin Bey, sizi çok merak ettim. Acaba anneniz sizi beşikte sallarken aşağı düşüp bıngıldağınızı mı bir yere çarptınız ki bu kadar seviyesi düşük bir yaklaşımda bulunuyorsunuz? Ya Hüseyin Bey, sizin doğum tarihiniz olan bin dokuz yüz doksan bir yıllarında bu ülkenin vergi rekortmeni kerhane işletmecisi Matild Manukyan'dı. Matild Manukyan kimdi? Müslüman değildi. Para karşılığında bu ülkenin Müslüman kızlarının namus ve iffetini onursuz erkeklerin altına atıyordu. Manukyan'ın vergi rekortmenliğini ayakta alkışlayacaksınız. Kalkıp Selçuk Bayraktar'ın vergi rekortmenliğine de bir bahane bulacaksınız. Lan diyelim ki doğru dedi. Kayınpederinin imtiyazını kullanıyor. Nihayetinde abi kardeş bu ülkenin vergi rekortmeni oluyor. Manukyan senin benim namusumu kirleterek vergi rekortmeni oluyordu ya. Bunu akıl edemeyecek kadar sefil ve zavallısınız ya. Dönüp arşivlere bakabilirsiniz. Manukyan bu ülkede hastane yapıyordu, hastane. Ve o hastanelerin kapısında kendilerini başhekimler, sağlık müdürleri ayakta alkışlayarak karşılıyorlardı. O gün Manukyan'ı alkışlayanlar bugün sayısızca şehir hastanesi yapan Recep Tayyip Erdoğan'a da küfrediyorlar. Gel de kafayı yeme. Çıkıp da söylediğimiz zaman dönüp diyorlar ki işte sen Erdoğan'ı tutuyorsun, AK Parti'yi savunuyorsun. Allah-u Teala da biliyor ki ben savunma adına konuşmuyorum. Geçmişimden utanan bir Türk olarak geleceğimden gurur duymaktan bahsediyorum. Yaptığım şeyin adı bu. Selçuk Bayraktar için kullandığın kelime gerçekten Allah'a reva değil ya. Adam ömrünü bu ülkeye vermiş. Aylarca konteynerlerde yaşadım dedi. Ağabeysi Haluk Bayraktar çıkıp açıklama yaptı. Ne zorluklarla karşılaştık. SİHA üretiminde kendi ülkemizde bize pist vermediler dedi. Bütün bu zorluklara rağmen biz Türkiye Cumhuriyeti'nin milli savunmasına bir ivme kazandırdık. Kaldı ki Bayraktarlar yurt dışına satış yapıyorlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın herhangi bir imtiyazı yok onlar için. İlaveten vermiş olduğu vergiyi kaçırmamışlar ki bugün eleştiresin. E ne güzel, Sayın Erdoğan'ın imtiyazında hareket etseler bile bugün ülkemizde iki kardeş vergi rekortmeni olarak ilan edilmiş. Bunun da gurur duymamız gerekirken bugün oturuyoruz sefil sefil eleştiriyoruz ya. E Selçuk Bayraktarlar Kayınpederlerinin imtiyazlarını kullanmışlar. E sen de dön babanın imtiyazını kullan. Senin babanın gazetesi vardı, televizyonu vardı, siyasi partisi vardı, yazardı, değil mi? Onun imtiyazını kullanıp bir karış ilerleyin, vallahi sizi alkışlarız. Kaldı ki babanız çok cevval bir insandı. Yıllar yıllar sonra çıktı, Atatürk'le ilgili bir kitap yazdı. Zannedersem bu kitabı Yılmaz Özdil'den ilham alarak yazdı. Biliyorsunuz Yılmaz Özdil Atatürk'ün tüccarlığını yaptığı için epey bir para kazandı. Yılmaz Özdil'e özendi özenmesine ama garip bir iddia ortaya attı. Yılmaz Özdil bari Google'dan derleme üç beş doğru bilgiyle kitap basıyordu ama Haydar Baş çıkıp dedi ki Mustafa Kemal Atatürk Hazreti Muhammed Mustafa'nın soyundandır. Hem ana hem baba. Seyit. Bu cümlesinden sonra ülkemizdeki bütün tarihçiler hayata küstü. Çünkü bu bilgi külliyen yalan bir bilgi. Hazreti Muhammed Mustafa için söylediği kelimeler kendi yazdırdığı tarih kitabında var da Resul-i Ekrem'i peygamber olarak kabul etmiyor ki. Arap lideri Arapları ikna etmek için bir kitap çıkardı diyor. Ya Hazreti Muhammed Mustafa Müslümandı değil mi? Atatürk Kur'an'a inanmıyor ki. Yukarıdan indirildiğine falan inanmayın diyor ya. Haydar Baş'ın kitabında ortaya atmış olduğu bu iddia bizi Araplarla karşı karşıya getirdi. Hatırlıyor musunuz? Bir ara Suudi Arabistan başta olmak üzere bütün Arap Yarımadası bize düşman kesildi. İşte bu yüzden de. Sonra biz Araplarla ne zaman barıştık? Haydar Baş vefat ettikten sonra. Bakın tarihe aynı birebir. Haydar Baş vefat ettikten sonra Tayyip Erdoğan gitti, dedi ki artık adam hayatını kaybetti. Kusura bakmayın. Böyle bir uçuk iddia ortaya attı. Sadede gelelim, ilişkilerimize devam edelim dedi ve ilişkilerimiz düzeldi. Şaka bir yana ya arkadaş, babadan oğula tuhaflık geçer mi? Ya babası çıkıp diyor ki Atatürk peygamberin soyundandı, seyitti diyor. Oğlu da çıkıyor, vergi rekortmeni olan bir aileyi ya tebrik etmene de gerek yok. Eleştirmek niye? Ya bu söylemlerle partinin ismi bile çelişiyor. Bağımsız Türkiye Partisi. Ya bağımsız Türkiye'nin oluşabilmesi için Selçuk Bayraktar'ın, Haluk Bayraktar'ın olması gerekiyor. Sadece Erdoğan'ın damadı olarak değil, toplumun tamamının Selçuk Bayraktar'a dört elle sarılması lazım. Teknolojiyle ilgilenen Türkiye'deki bütün gençler Selçuk Bayraktar'a pirimiz diyorlar. Selçuk Bayraktar'ların şirketinin kapısında yatmaya gönüllü olan yazılımcılar var. İşte Hüseyin Baş bunu görmüyor, bunu anlamıyor. Videomun başında da söylediğim gibi gerçekten Hüseyin Baş gibi insanları görünce ah ulan ah diyorum. Ben siyasi parti lideri niye olmadım?
Hakikaten niye olmadım ya? Karar verdim. Önümüzdeki dönemde siyasete gireceğim. Kim bilir? Belki bir partinin genel başkanı da olurum. Ülkemizin muhalif partileri buna çok müsait. Çünkü kavgadan, hizipçilikten, fitnelikten, fesatlıktan geçilmiyor. Bakarsın paraşütle bir partinin başına geçmiş olur. Umarım bu hayalim gerçek olur da muhalefete çeki düzen verme imkanı elde etmiş olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.